Evet arkadaşlar, bugün Skywars Solo oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Skywars Solo oynuyoruz. Yanımda Ali Selim var. Ali Selim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ali Selim izleyici şu anda. Ali Selim izleyici moduna geçti. <laughs>
Abi bu, bu videoda bayağı güzel setler çıktı.
Evet, bu videoda bayağı setler çıktı. Evet, efsane setler çıktı, bak görüyorsun. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar.
Aa, abi düştü.
Şaka yapıyoruz.
Deri pantolon.
Şöyle gidelim bakalım. Ali Selim bu arada oduncu kiti almış, aldı arkadaşlar. Ali Selim herhalde videoda yanlış söyledi.
kırk yedi, kırk iki bin coin dedim.
Hani heh, aynen coin'i yanlış söyledi herhalde.
Galiba. Ben onu al ve yak.
Ne alayım yakayım?
Şey, demir, demir set.
Diamond gövdeliği mi? Demir gövdeliği mi? Neyse, üzerinde kalsın bari, tamam. Kılıçlarım iyi, setim iyi. Şunları şuraya koyabiliriz.
Adam gelebilir.
Adam gelebilir aynen. Ortayı almışlar.
Almışlar. Sen de bence odun çekit almalısın abi.
Oduncu kitine gerek yok kardeşim. Ben zaten adam akıllı Skywars oynamıyorum ki.
Ben oynuyorum.
Sen oynamıyorsun aslında da sen de aldın neyse.
Oynarım. Bugün oynayalım.
Ya git kardeşim ya.
Yürü, koşa koşa geliyorum sana.
Gel. Niye kaçtın? Geliyorsun.
Hadi parkur yap da göreyim. Na, nasıl yeteneklisin?
Aa.
Aferin sana, aferin.
Aa.
Parkur yeteneğin çok güzel.
Gel gel. Gel hadi gel gel.
<laughs> Bravo.
Aa, aa. Abi adam düşmedi bak. Orada iki tane üç tane karate bu tuttu herhalde.
İkinci part.
Orada tuttu herhalde ama düşmedi. Allah Allah ya. Neyse ikinci parttayız, evet devam ediyoruz. Bak hadi bakalım. Yine aynı harita.
Aynı harita.
Aynen tam diyecektim. <laughs>
Ben dedim.
Hadi bakalım. on üç tane kuru kafam varmış öyle senin bu arada.
Bravo. Benim beşti en son.
Ortaya geçmek isteyen var mı?
Ben. Sen mi? Oo, sen çok demir set olmuşsun.
Kardeş sen mi? Pat.
Pa pa pa.
Pat.
Bam.
İşte bu.
Bay bay. Lobiye yolladık.
Evet. Sen geçer misin kardeşim ortaya?
Skywars katili. Sen katil misin?
Evet, Skywars'ta katil olduk. Sen de geçer misin ortaya? Sen de mi geçiyorsun ortaya?
Ah be!
Ah be. Olsun olsun, sorun yok.
İkimiz de, ikimiz de şey dedik.
Ben ne dersem sen de onu diyorsun işte Ali Selim. <laughs> Şöyle ayarlayalım, tamam. Gidelim ortaya.
İskelet kol.
Oradaki adam aldı yalnız sandıkları, beni düşürebilir şu anda.
Diamond set olmuş olabilir. İkinci seviyede Diamond set'te falan çıkıyor. Evet, tam dediğim gibi. Oo, elim abi. Hadi korumam. <laughs>
<laughs>
Oradan gidelim. Abi Diamond gövdeli.
Hadi bay bay. Gövdelik gövdeliği vardı Ali Selim, yapacak bir şey yok ama ya. Evet. <laughs> Her videoda klasik.
İskeleti giyindiriyoruz.
Aynen iskelet giyindirme.
Abi yayı vardı onun.
Olsun.
Yay.
Oo.
Son. Oo. <laughs> Sandık kıramaz. Oo, Diamond gövde.
Sakın sakın sakın.
Sakın bebeğim.
Ya sen beni nereden gördün ya? Ya sen beni nereden gördün? Ortada durma, <laughs> düşeceğim.
<laughs> Abi.
Lan lan. Oo. İşte bu.
Shitter.
İşte bu. <laughs> Düşüyordum lan.
Nerede? Shitter Master. <laughs> Abi neredeyse düşüyordum.
Abi olaya bak, gittim geldim gittim geldim. Tamam tamam olsun, yaşıyoruz şu an arada.
Yaşıyorum.
Adam bunları almaya gelmiş buraya.
Evet.
Tamam olsun.
Oo. Adam alsaymış çok güzel şeyler çıkarmış ha.
Aynen he.
<laughs> Kimle savaş isterseniz?
Kaç kere kaç kere kaç kere kaç kere kaç kere kaç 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 kaç.
Kaçıyorum geri.
Ah be. Çünkü altı. Değişecek bir şey de çıkmamış ya.
Abi A F K'da Pro kill.
Hep aynı şeyler çıkmış. Ah be. Sen de benim yaktın, al.
Yani yarım.
Abi bak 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 yaklaşamadım. Yaklaşamadım. Hiçbir şekilde koşuyorum ileri, yaklaşamadım.
Evet ben bile gördüm.
Adam bir seri alıyor abi. Tırırır, tamam.
Sonsuza kadar vuruyor.
Neyse tamam, devam ediyoruz bakalım hadi.
Üçüncü part galiba.
Üçüncü part mı? Evet herhalde.
Evet herhalde.
Abi orada adam oltaya attı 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 attı, ölmedik.
Ama adam öldü sonunda.
Aynen güzeldi, orada bayağı bir mücadele verdik. Şurada kıralım.
Ortaya geçmek isteyen var mı lan?
Kırılacak sandık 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 hop. Evet şu adam beni düşürebilir.
Bak ben böyle ortaya ben böyle ortaya gidiyorum işte tam ıslah.
Çok tehlikeli duruyor.
Sonra sandık kırıyorum.
Ha, kırıyorsun sonra gidip ölüyorsun işte. Oo.
Oo.
Bak bu iyiydi Ali Selim.
<laughs> Evet iyiydi.
Lan.
<laughs> Oo, oo son bile. Oo.
Adam tecrübesinden korkarak kaçtı ya.
<laughs> Ay. Abi bak şu <laughs> abi iskelet zombi öldürdü. <laughs>
Bak kardeşim anlaşabiliriz. Bak. Bak bak. Sana kılıç atıyorum kardeşim. Sen bana niye saldırıyorsun ya?
Anlaşabiliriz dedi.
Ben sana kılıç atıyorum. Sen bana saldırıyorsun. Oldu mu şimdi bu?
Olmadı.
Tamam ben de geliyorum o zaman karşına.
Neredeyse öldürüyordu seni.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Adam kendi kendine geldi kaşındı. Gel beni kaşındı yani. Ben gitmek istemiyordum normalde. Hatta barış olsun diye şey attım. Neydi onun adı? Ee, kılıç attım. Adam barışmak istemedi. İyi kendisi bilir. Öldü, lobiye gitti. Yapacak bir şey yok. Ee, şunu değiştirebiliriz. Şunu değiştirebiliriz. Bayağı güzel setimiz çıktı bu arada. Ortaya fazla ilerlemeden bile.
Oo, team mi?
Onlar team mi, ben mi yanlış gördüm?
Hayır.
Aha clean up clean up. Hadi.
Hadi ikisini alabilirsen alırsın. Oo.
İşte bu.
Benim abi tek vuruşta.
Her zaman siz mi uçacaksınız?
Kazanmışız.
Evet clean up. üç kişi zaten. Onlar vardı.
Ben hiç sağ sağa bak.
Şey bakmadım skor tablosuna.
Hayır.
Tamam güzel, hadi bakalım, hadi maçımız başlasın. Evet çok güzel. Şu ana kadar iki tane birinciliğimiz var herhalde. İki kez mi kazandık?
Sky yok bir.
Dörtte iki mi yaptık? Dörtte bir mi yaptık? Bilmiyorum arkadaşlar, yorumlara yazın, ben unuttum onu.
Bir kere abi bir kere kazandık.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve yayınlarıma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yayınlar yapıyoruz. Hafta sonu cumartesi pazar genellikle müsait olduğum zamanlar, işim olmadığı zamanlar yapıyoruz.
Ve
<laughs> Ne oldu? Ve
<laughs> ve abone olanların ismi ekranda çıkıyor arkadaşlar. Canlı yayınlarda.
evet. Evet canlı yayınlarda isim ekrana çıkıyor. Şöyle tamam. Şurayı bir açalım. Burada tecrübe eksileri falan varmış. Ee, şu varmış. Şunları
Adam gelebilir.
Şunu bir kullanalım.
Basmana gerek yok aslında.
Ya basmama gerek yok da. Belki bir fırsatını buluruz.
Kır sandığı.
Kır abi. Tüy düşüşü idare eder. Ok yay bu güzel.
Ya yok ya yok.
Ok yay. Yay yok.
Abi ne bak odun çık.
O da olabilir.
Abi iskelet abi.
Oo, adam orta gelmiş. Olsun iskelet.
İskelet zaten vurmayı bilmiyor.
Bu iskeleti biz giydirebiliyor muyuz?
Evet. Yok. Hayır.
Ha, giymiyor. Ha, ne vuruyorsun lan?
Sen <laughs> Senin olmadığın için gelmiyoruz.
Allah Allah. Dün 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 dün.
Dın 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 dın.
Oo.
Abi.
Gel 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 gel. Hop beleş kill. Severim.
Bir vuruş.
Kaçarız.
Oo.
Hadi. Hadi. Hadi düştü o.
Ay düştü.
Düştü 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 düştü. Düşmedi mi?
Hayır. Boşalttı.
Düştü.
Aa.
Ben nerede öldüm?
Ama kimse öldü.
Ben ölmedim mi? Tamam, ben bunu öldürmüş oldum. Nerede patlattım? Düştü abi o. Ben burayı patlatmadım mı?
O düşmemiş.
Düştü o. Neyse, birisi düştü gibi gördüm ama bilmiyorum. <laughs> Düşmemiş de olabilir. Neyse hadi bakalım.
Öldürmüş, öldürmüş. Asıl seni öldürmüş.
<laughs> Olsun olsun. O düştü diye gördüm ama neyse. Hadi bakalım.
Adamın on bin şeyi var, puanı.
Hadi hızlı bir şekilde başla artık ya. Ha?
Sonunda. Sana çok şey eşyalar çıkıyor, bana hiç çıkmıyor. Böyle eşya mı olur lan?
Adam gitti ortaya.
Odun çıkıyor olduğu için.
Evet. İkide bir şu oduncu kitini övme Ali Selim.
Odun çıkıyor, odun çıkıyor, odun çıkıyor.
Övme dedim.
Aa, son.
Düşmedim Ali Selim, gördün yani, biliyorsun.
Son blok. Şanssız. Aa.
Set olma, set olma, set olma, dokuz can.
Ay. Gövdeli yok ha. Oo basket.
<laughs> O da gitti, tamam.
<laughs> Odun çıkıyor yap.
Bir, şu kiti bir alalım bakalım biz. Biraz da biz kullanalım ya.
Ama o abi.
Adam da set var, bizde yok.
Bak. Şimdi ben çıkayım. Diamond gövde çıkabilir.
Gel lan.
<laughs> Abi senden daha yüksek niye kaçıyor ki bu adam?
Gel. Şu açıdan.
Açı. Bir dakika.
Açı önemli.
Matematikçi miyiz?
İskeletimi şuradan tutar. Ben de canımı fullerim.
Komutanım. Komutanım sesi koruyorum hemen.
Hadi oğlum.
<laughs>
Oldu mu şimdi bu?
Abi sen matematikçi misin?
Oldu mu şimdi bu?
Açı.
Dur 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 bak.
Hop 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 hop. Bravo.
O kadar vurdum, adam uçmadı. Adam bana bir tane vurdu, ben beş metre yüz metre. Aa, uçtum. Bunun tepesinde durur muyuz?
Dururuz.
Hadi bakalım.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hayır.
Hadi bakalım, hadi hadi maç başlasın hadi.
Başladı.
Ben şöyle ooo.
Team ortaya geçin.
Geçmek isteyen var mı?
Sen mi varsın?
Arkadaki adam vuruyorduk lan neredeyse.
Ah.
Aa, ikisi de geçti abi.
Olsun. Onlar şimdi oradan güzel sandık bulamazlarsa ben burada onlara çok rahat bir şekilde gidebilirim.
Abi. Oo. Öldürdü bir kişi. Abi direkt kendi para atacak. Oo, biraz sen fena değil misin? Ama canı nasıl olduğu için tanıyor galiba.
Düşürebilir, düşürebilir, düşürebilir. Setini ver bakayım bana sen. Set lazım bana.
Hemen kaç kaç.
Allah düşmeyelim de şurada köşede.
Boşluklar var.
Değiştir, değiştir, değiştir. Tamam. Kılıcı al.
Abi kılıcı değiştir.
Şunu at, şunu at, şunu at. Şunları at.
Oh abi şu.
altı yirmi beş yedi tamam.
Abi ağacın dibine düşmüş olmasın. Abi ad... yok yani. Dur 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 dur.
Ha!
Sandalyeyle mi ortaya geçiyor?
<laughs>
Adam gör.
Tak.
Abi şurada adam.
Aha!
Abi abi orada bir şey var.
Orada ada var aynen.
O nedir?
Orada küçük küçük bir ada var. Adacık, adacık var orada.
Abi büyü masasına benziyor.
Ah be.
Büyü masasına benziyor. Helal helal.
Bayağı canını aldık, bayağı canını aldık da.
Niyetim kardeşim niyetim.
Düş. Oh be.
Abi
Yoruldum, <laughs> tıklamaktan yoruldum. Adam düşmedi. Aha orada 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 orada.
abi ada var ya ada.
Dur dur dur.
Büyü, büyü masasına benziyor.
on altı tane kartopu çok güzel.
Büyü masası.
Aa orada Atlas boy.
Atlas var ya. <laughs> Atlas mı? Tek kişi ve. O yolun, yolun sonu.
İşte budur be. İşte budur be. Çok güzel be. Neyse hadi gel bitirelim videoyu.
Tamam.
Uf, bir killer aldık var ya, bayağı bir kill aldık ama ha bu videoda.
Abi şeyleri aç.
Ha. Şeyleri mi açayım bakayım. Nerede? Ha şurada, tamam dur.
O değil o değil.
Açalım hadi bakalım.
Hop hop hop.
Ha, onu aktif etmemişim daha.
Bedwars.
Aktif etmediği için olmadı. Neyse boş ver. Tamam hadi Selim.
Aslında olurdu.
Bitiriyor musun?
Evet.
Hadi bitir bakalım.
İsmi ne oyunun?
Skywars işte, oyun ismini mi bilmiyorsun sen ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
Hadi.
Daha fazla Skywars Solo istiyorsanız kanallarımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.